Merhaba sevgili çocuklar. Bugün biz sınıfımızda farklı bir robot yaptık. Robotumuzun adı Bantcan. Bantcan'ı nasıl yaptığımızı sizinle de paylaşmak istedik. Bantcan'ı yaparken bütün çocuklarımız bana yardım ettiler. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bantcan'ın kafası için sınıfımızda bulunan küçücük bir topu bantın yapışkan olmayan yüzeyini topun üzerine sararak düzenliyoruz. Bu bizim bantcanımızın kafası olacak. Bir şey itiraf edelim arkadaşlar. İlk zamanlarda bir çocuğun başına bu bantı sarmaya çalışmıştık bir arkadaşımla staj yaparken. Ama o zaman bir hezimete uğramıştık. Çocuk çok korkmuştu. Onun için bunun yerine sınıfımızda küçük bir topu kullanabiliriz. Bu bizim için daha iyi olacak. Evet, bantcanın kafası hazır. Şimdi gelelim işin en heyecanlı tarafına. Sınıfımızdan, çocuklarımızdan bir tanesini şöyle gönüllü olarak aldık. İlk başta ona sakın korkma hiçbir şey olmayacak diye konuştuk. Ve arkadaşımız da bize yardımcı oldu. Bantcanın kafasında yaptığımız gibi çocuğumuzun üst kısmına bantımızın yapışkan olmayan yüzeyini sardık. Yani bantımızın yapışkan olan tarafı üst tarafa gelecek. Anladık mı arkadaşlar? Çok güzel oluyor o zaman. Evet, şimdi çocuğumuzun bacak kısımlarını da bantlarını ayırarak düzeltelim. Elimizi bir şekilde araya sıkıştırıyoruz ki küçük kardeşimiz korkmasın. Ona ayrıyeten bir kere daha teşekkür ediyorum bize bu konuda mankenlik yaptığı için. Kendisi çok güzel bir manken oldu. Bantcan'ın bacakları hemen hemen hazır gibi. Biz bu etkinliği yaparken çok eğlendik arkadaşlar. Çünkü farklı ve kalıcı bir etkinlik olacağını düşündük. Devam edelim. Tabii ki korkularımız hafif hafif devam ediyor ama biz bir şey olmayacağını çocuğumuza söyleyelim. Yani denerken çocuklarımızla farklı bir şey yaptık ama onlarla konuşursak yaptığımız bu şeyin güzel olacağını anlatabiliyoruz. Evet, devam edelim. Şu an bacak kısımlarını çıkartıyoruz. Parçalanmalar olabilir. Arada değişik değişik farklı sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Olsun, biz bunu doğaçlama yaptık. Devam edelim. Diğer bacağının bantlarını da yine çocuğumuza zarar vermeden elimizi araya bir şekilde sıkıştırarak düzenliyoruz. Evet, çok güzel olacağına inanıyorum. Devam edelim bakalım. Sonuç nasıl olacak? Biz de çok merak ettik ilk başta siz gibi. Çok sıkı sarmayalım. Biz bunu birazcık sıkı sarmışız. Biraz daha gevşek şekilde sararsak, aralıklı bırakırsak daha kolay bir şekilde hallediyoruz arkadaşlar. Evet. Bacak kısımlarını da halledelim. Bütün vücudunda bundan var çünkü. Haydi bakalım. Sonuç nasıl olacak? Biz de çok merak ediyoruz.
Evet, Bantcan'ın gövdesi, kolları, ayakları, her tarafı hazır olmalı. Bunun için biraz sabır gerekiyor galiba. Hemen bir anda olsun istiyoruz ama birazcık süre uzayabiliyor. Bantcan'ın gövdesi hazırsa şimdi biz onu istediğimiz bir zemine yapıştırabiliriz. Bantcan orada bizi bekle. Yaramazlık yapma, sessiz dur, tamam mı? Şimdi de hemen doğaçlama bir şekilde hızlı ve pratik olarak ayaklarını, saçını, kollarını yapabiliyoruz. Kesiyoruz yani, şöyle diyeyim, el parmakları, ayakları, saçı, gözü, burnu gibi ince olan kısımlarını hemen birlikte halledelim. <laughs> Çok güzel olacak. Bunu yapmak çok kolay arkadaşlar. Sadece birazcık korkmamamız lazım. Yani bantı üzerine sardığımız çocuğumuzun korkmaması lazım. Bunu farklı bir nesneye de sarabilirdik ama çocuklar kendi üzerlerinde olduğu zaman daha çok seviyorlar ve daha çok heyecanlanıyorlar. Hani işin içine birazcık heyecan kattık diyelim. Devam edelim bakalım. Sonuç nasıl olacak çok merak ediyorum. Evet, Bantcan'ı biz sınıfımızın dolabına astık. Bantcan birazcık yamuk yumuk oldu ama olsun, daha güzelini yapabiliriz. Bu bizim için bir anda aklımıza gelen bir fikirdi ve yaptık. Biz bunu İngilizce dersi için kullandık. Sizler de farklı etkinlikler için kullanabilirsiniz.